Merhabalar, Eldiven Peşinde'nin ikinci videosuyla yine buradayız. Bugün yalnızım.
Orada yalnızdım.
Maalesef.
O yalnızlığı iliklerime kadar hissettim.
otuz tane kasamız var. Yine hepsi eldiven değil. Aralara birkaç tane küçük küçük niş seçimler attım. dört tane kilowatt kasamız var. Bir tane revolver kasamız var. Revolver denk geldi. Normalde iki dolarlık altmış beş liralık kasa. Hemen bir kilowattla giriş yapalım. ikinin ikisi yaptım şöyle. Kukri istiyoruz. Kırmızıları istiyoruz. Zeus istiyoruz. M dört A bir S. Üf. Gelse var ya. Muazzam. Ne alıyoruz? Ha. İlk defa gördüğüm bir çift Beretta alıyoruz. Çok iyi bir başlangıç olmadı. Yine yılan kasamız bol. Yılan kasamızdan devam edelim. Kaçı seçtim bilmiyorum. Direkt birinciyi açacağım. Burada Print Stream çok iyi. Yani iyi dedim. Sevdiğim silahlardan biri. Oo. Hoş bir pembe. Minimal wear'ı böyle bir yerde harcamasaydık iyiydi. Birin biri A K'yi getirmişti. Belki bugün de biraz şans getirir. Bu da az aşınmış. Biraz daha ilginç şeyler seçelim. iki, dört, şöyle sekizin sonuncu seçelim buradan. Buradan Print Stream'den başka hani değer, değer olarak değer kazandıran bir şey yok ama bunun da <laughs> abi bu az aşınmış şey ne ya? Bir tane devrim atalım arada. Revolver açsam mı acaba ya? Daha değil, daha değil. Bu bildiğiniz. Öncekinde de A K çıkarmıştık buradan. Şimdi bir eldiven olsa fena olmaz bence. <laughs> Aa, güzel. Az aşınmış? Tabii ki. Tabii ki. İyi, iyi. Hazır a-, full böyle az aşınmıştan gidiyorken bir tane daha kilowatt patlatalım. <laughs> Buradan en, en güzelinden az aşınmış bir A K istiyorum kardeşim. Aa, pembe geçti. Aa, mor. Oo. Fena değilmiş. Çok iyiymiş diyecektim de. Şimdi bunu neden az aşınmış vermiyorsun? Eskimiş. Hmm, iki mor ardı ardına. O zaman şimdi bir mavi alırız. Gönder bana bir Negev.
Gaben Baba bir daha mor verdi. Bu ne? Field tested. İğrenç. Devam edelim hızlı hızlı. Bir tane daha hemen. Bir tane, bir tane, bir tane şundan. Şöyle F'ninden. E tamam, az aşınmış da olur. Az aşınmış da olur. Razıyız. <laughs> Abi ama bu kadar da bait olmaz ya. Bu kadar bait olmaz ya. İki dakika inceledim hemen gönderiyorsun. Revolver. Bir tane daha açayım sonra revolver açayım. Bir tane daha yılan atalım araya. Hazır Print Stream bait yemişken. Ne güzel. Baya kötü ha. Baya kötü. Savaş kötü. sıfır doksan yedi. Revolver'ın daha zamanı gelmedi ya. Sözümden dönmüş oldum biraz, kusura bakmayın ama. Bir tane daha mor verir bize oradan. Bir işe yaradığından değil morlar ama hani. Heh, yine pembe gördük. Moru aldık. Bu nasıl? Bu da eskimiş olabilir mi? Az aşınmış mı? Oğlum alt tarafı ne kadar kötü. Kaç? sıfır sıfır doksan altı. Bayağı da iyi aslında o. Ben daha devrime dönelim. Habire birin bir şeyini açıyorum ya. Şöyle bir üç, dört yapayım. dördün ikisi olsun. Uf. Bu en sevmediklerimden ya. Şimdi bir Dust ikiyi mi değiştirsek arka taraftan? Birin biri bir yılan açtım. Print Stream'imi aldım. Değil mi? Eskimiş. Şu arayı yedi. İki tane. Şimdi bir tane daha mor verir mi? Mor iki mavi, mor iki mavi. Ama sen moru devrimden ver bakayım. Haydi. İki tane aynı şeyi gördük. Bir daha geçti, bir daha geçti ve M P dokuz. Görevde kullanılmış. Ufak bir ara. Hemen arkayı değiştireyim. Biraz da vertigo açalım değil mi? Yine revolver değil de yılan. Bundan sonra açacağım. Şu kasadan sonra revolver'a geçiyorum ya. iki, dört, altı, yedinci. Vertigo'ya geçtik. Hadi bakalım.
Savaş görmüş. Artık sözümüzde duralım değil mi? Kötü bir zamanlama gibi geliyor bana ama. Bilmiyorum ya. Burada çıkabilecek hani değeri olan bir şey, yani kırmızılar yine sıfır değil ama biraz değerli. altı dolar falan şu an. Biraz daha pahalı olanları var. F M falan çıkarırsak helal. Ondan sonrası işte Point Disarray falan neymiş? Kargaşa noktası falan var ama hadi bakalım. iki dolar artı iki buçuk da şey beş buçuk dolar. Bay bay. Ah. Yine bir kırmızı beyti. Lan fade'ini vereydim bari. <laughs> Minimal wear. Ama kızıl, ya Crimson Web olduğunu bile bilmiyordum biliyor musunuz? Revolver'da böyle bir skin mi varmış ya? İki kere kırmızıdan bait yedik. Vertigo'da kilowatt. Belki uğurlu giderler birbirlerine. Nova verdi işte. Bir tek bunu istemiyordum ya. Savaş görmüş. Kaç tane seri yılan açalım. sıfır dokuz yüz. <laughs> StatTrak bir de. Daha önce istediğim Negev'i gönderdi bana. <laughs> Gönder bana bir Negev. Devam. Rastgele basarak ilerliyorum. Seri seri. Sanki artık karşılığını vermiyor gibi ama. En azından mor veriyordu. Aha takıldık. İkili burada ikili. Ver bir tane devrim ver. Azıcık değişiklik olsun. Vertigo daha mı kötü çıktı ya?
Yok, Vertigo'da hiç şey yok ya. Vertigo'dan olmuyor. <laughs> Dur, biri açmayacağım. Çıkarttık geri. Hadi. Üçün üçü yapalım. Şu arkadaşı bana gönderir misin ya? Şu arkadaşa bak. Gönder bakayım. Al sana FAMAS. O da az aşınmış. Son kilovatı açalım ya. Şuradan da bir A W P alamadık ama çok farklı. Hani diğer silahlara kıyasla, hani şu ana kadar yap, C S'nin çıkardığı skinlere kıyasla çok farklı ama ne bileyim, benim pek hoşuma gitmedi ya. Böyle bir Valorant havası var sanki şeyde. Ama çıkartırsak oynarız tabii. <laughs> Sonra satarız. Field tested. Biraz boş harcadık şeyi. Kilovatı. Ah. Yok abi ya, Factory New bir de yani. Fabrikadan yeni çıkmış. Böyle bir silahta. Yakışmıyor, yakışmıyor. Bir daha şey verirse arkayı yine değiştireceğim ya. U M P vermesin artık. Kaç oldu? Hah, pembe. Bak şimdi bunu F N veremiyorsun işte. Bak. Bunu F N versen <laughs> savaş görmüş. E, en azından devrim açalım, boş ver şey. Şu aynı şey ikidir geçiyor. İki tane böyle aralıklı olarak. Yok, kasalar hakkında o kadar yorum yapmamak lazım ya. Cidden. İşe yaramıyor. Bak yine takıldı, görüyor musun? Pembe verdi. Birkaç mor çıkardık. Gönder U M P'mi buradan. Ha, pembe geçti. Mac'ten de olur. O da olur kardeşim. Bak benim Prestream'im burada. Şunun U S B'sini istiyorum sadece. <laughs> Çok mu burada iki tane U S B ile geçsem? Pardon, iki tane Prestream'le geçsem. Yine pembeyi gördük. Bir tane daha pembe gördük.
Maalesef. Son yılan kasamız. U S P hayal oldu. Ve son devrim kasamız. Buradan artık ne çıksa bizi kurtarır şu anki durumumuzdan. Temukau kurtarabilir. İyi durumda. Ya da son çaremiz eldiven. Gelmedi. Bundan da çok çıkardık. Son durum üç dört. Son kasa berbat geçmiş. dört tane mor, bir tane pembe. Şu kaç paraymış? iki buçuk dolarmış. <laughs> Bir tane kasanın anahtar parası çıkmış yani. <laughs> Evet, bugünkü otuzluk açılım bize pek yaramadı sanki. Yine de izlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videoda görüşmek üzere.